Herkese merhaba. Kardeşlerimiz, dostlarımız, kader ortaklarımız. Burada olmaktan gurur duyuyoruz. Yeni E Dergisi emekçileri, Manos ve Kor Yayınları emekçileri olarak. 38. günü grevinizin. Sennur ablanın şiirinde bahsettiği sabahın üç kapısı da var burada. Umut var, emek var ve yere çalınmış korku var. Bizim de gözümüz kulağımız burada. Eğer iktidarın dediği gibi her şey yolundaysa, büyüyorsak oradan payımızı istiyoruz. Eğer muhalefetin dediği gibi işler çok kötüyse, küçülüyorsak bunun faturasını ödemek istemiyoruz. Bunun faturası işçi sınıfına, işçilere, emekçilere ait değildir. Sizin kazanımınız bizim kazanımımız olacak, bunu biliyoruz. O yüzden biz de ışığı burada görüyoruz, ışığa geldik. Yeni E Dergisi işçi sınıfının, emekçilerin yanında bir dergidir. Buradaki tüm grevci dostlarımıza çağrımızdır. Grevle ilgili tüm ürünlerinizi, öykülerinizi yayınlamaya gönüllüyüz, istekliyiz.
Sevgili arkadaşlar, siz üretip yaratanlarsınız. Bugün ulaştığınız yüksek uygarlığı yaratan emektir, emekçilerdir. Ama kendi elleriyle yarattıkları uygarlığın bütün güzellikleriyle zenginliklerinden eşit pay alamayanlar da onlardır. Sizlersiniz. Belli bir azınlığın dışındaki bütün ülke çoğunluğu olan sizlersiniz. Siyasal, toplumsal, ekonomik alanda yaşadığımız, bizlere yaşatılan bu dar boğazda bir de savaş rüzgarları eklendi. Savaşların bilançosu öteden beri kendisine çıkarılan, acısı çektirilen halkın, işçilerle emekçilerin sırtındadır. En çok acı çekenlerle ezilenler siz kadın kardeşlerimizle çocuklarımızdır. Emektir. Emeğin gücüne güvenmektir bütün bu acıları, bu ölümleri, bu haksızlıkları, adaletsizlikleri ortadan kaldırılacak olan. Örgütlenerek bir araya gelmektir. Sizin yaptığınız gibi. Sennur Sezer'in Sabah türküsünü hep birlikte söyleyerek bunu da dillendirelim. Hey! Bir sabahın üç kapısı var göğe. Biri umut. Al umudu, ver çocuğa, büyütsün. Büyütsün de yürüsün. Hey hey! Bir sabahın üç kapısı var göğe. Biri emek, ellerinde ışıyan. Işıt gitsin yol boyu, türesin. Hey hey de hey! Bir sabahın üç kapısı var göğe. Biri korku, çal yere. Emek senin, umut senin, korku ne? Yeter ki ellerin ellere kavuşsun.
Peki arkadaşlar, hayırlı ve güçlü olsun. Gününüz aydın olsun. Greviniz kutlu olsun.